Black Friday ve Prime Day'de Amazon'da yapılması gereken üç şey. Amazon'da en çok satışın yapıldığı dönemler olan Black Friday ve Prime Day'de az sonra bahsedeceğim üç adımı başarıyla yerine getirirseniz normalde yaptığınız satıştan daha fazla satış yapabileceksiniz. Birincisi, zaten mevcutta hali hazırda satmış olduğunuz ürünlerinizin görsellerini optimize etmeniz gerekiyor. Görsel optimizasyonu burada en önemli nokta. Black Friday ve Prime Day'de müşteriler daha çok mobil kullanıyorlar. yüzde seksen oranında Amazon müşterisi cep telefonlarına alışveriş yapıyor. Fotoğrafları kaydırarak bakıyor ve genellikle açıklama metinlerine, ürün başlığına ve diğer çoğu detaya dikkat etmiyor. Dolayısıyla infografik eğer kullanmadıysanız Black Friday ve Prime Day dönemleri geldiğinde mutlaka infografik görseller kullanmanız şart. Bunun için yapmanız gereken aslında çok basit işlemler var. Eğer kendiniz grafik yapmayı biliyorsanız zaten bunu anlatmama gerek yok. Ama bilmiyorsanız da Fiverr ya da bionluk nokta com gibi platformlardan bu desteği alabilirsiniz. Bu konuda uzmanlaşmış ve bu konuda gerçekten size iyi hizmet verebilecek freelancerlar bulabilirsiniz. Düşük maliyetli ve gerçekten çok büyük para harcamadan mevcut görsellerinizi bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Görsel özelleştirme, yani infografik ekleme konusu çok hassas bir konu. Özellikle ürününüzle alakalı müşterinize vermek istediğiniz bilgiyi bir ok işareti çıkartarak ürün üzerinde hemen açıklayıcı bir şekilde yazmanız gerekiyor İngilizce. Eğer Avrupa'da satıyorsanız o ülkenin diliyle bunu yapmanız gerekiyor. Bu şekilde yapılan öne çıkartmalar mobilden kullanan kullanıcılar için, mobil alışverişi daha çok tercih eden müşteriler için büyük bir avantaj. Çünkü kaydıracak, ürününüz hakkında hem görseli görecek hem de müşteri bilmesi gereken, öğrenmesi gereken bilgileri tek bir görsel üzerinde öğreneceği için de satış dönüşüm oranınız artmış olacak ki bu oran bana göre, deneyimime göre yüzde otuzun üzerinde. Black Friday ve Prime Day dönemlerinde anahtar kelimelerde değişimler yaşanıyor. Özellikle insanlar hediyelik ürün almak isteyebilirler ki sadece Black Friday, Prime Day değil, özel günler, anneler günü, babalar günü, sevgililer günü. Dolayısıyla insanların ürünleri arama terimlerinde farklılıklar oluşabiliyor. Bunları tespit etmek için Helium on yazılımını kullanabilirsiniz. Helium on'de anahtar kelime araştırma aracına şu anki mevcut anahtar kelimenizi yazarsınız ve içinde bulunduğunuz dönemde insanlar bu anahtar kelimeyi hangi şekilde, hangi kelimeyi kullanarak başına ya da sonuna hangi kelimeyi ekleyerek arattırıyor keşfedebilirsiniz. Bu şekilde yapılan keşiflerle ürün başlık ve ürün bullet point ve ürün açıklama bölümlerini güncellediğinizde sistem içerisinde Amazon'da optimize olmuş olursunuz ve Amazon anahtar kelimelerde sizi daha da yukarı göstermeye başlar ve özel günler yaklaştığı için de sizin listenizi güncellediğinizi gördüğünden dolayı Amazon size daha fazla liste puanı verir, kalite puanı verir. Bu kalite puanı da aramalarda daha da yukarıda çıkmak anlamına geliyor. Elbette Helium onu hiç bilmiyorsanız, hakkında fikriniz yoksa da ben aşağıda indirim kodlarımızı paylaşıyorum Helium on ile ilgili. Yıllık yüzde yetmişe varan, aylıkta yine güzel indirimler alabiliyorsunuz bu kodları kullandığınız takdirde. Mevcut listenizdeki müşteri yorumlarını okuyun. Olumlu ya da olumsuz yorumlar fark etmez. Müşterinizin ürününüz hakkında yapmış olduğu yorumları mutlaka ürün açıklama bölümüne yorumlayarak taşıyın.
Örnek veriyorum, müşteri ürünü aldı ve çok kullanışlı olmadığını söyledi. Plastiğinin biraz sert olduğunu söyledi. Fakat işte şunu yaparsa daha iyi olabileceğini söyledi. Bir yorumda bulundu size. üç yıldızlı bir yorum paylaştı. İşte bu tarz yorumları açıklama bölümünüze yazmanız gerekiyor. Ürün özelliklerini güncellemeniz gerekiyor. Ürün sert plastiktedir. Dolayısıyla bunu kıvırmak isterseniz kıvıramazsınız gibi detaylara yer vermelisiniz ki bu tarz olumsuz yorum yapacak müşteri ürünü hiç satın almamış olur. Bu da sizin müşteri memnuniyeti açısından sonraki müşterilere, özellikle Black Friday ve Prime Day dönemlerindeki satın alacak olan müşteriye olumlu olarak yansımış olur. Printify'ı dünya çapında iki milyondan fazla satıcı tercih ediyor. Print on Demand ürünlerinde Printify en çok kullanılan web sitesi ve bu sadece bir web sitesi değil, işletmelerin ürün üretimi konusunda, özellikle yüksek kaliteli ürünler konusunda olağanüstü hizmet verdiklerini söyleyebilirim. Özellikle yüksek kaliteli ürünleri arayan ve ürettirdikleri ürünlerin müşteri nezdinde memnuniyet oranının yüzde yüze ulaşmasını isteyen işletmeler genellikle Printify'ı kullanmayı tercih ediyor. Çünkü burada bir numaralı konu stok sorunlarına, tahminlere, iadelere ve minimum satış miktarlarına elveda diyor olmanız. Çünkü gerçekten de Printify bu konuda bütün sorunları çözen tümleşik bir sisteme sahip. Şimdi buradaki Printify'ın benzersiz platformu üretim, paketleme ve nakliye işlemlerini doğrudan bir şekilde müşteriye ürünleri teslim etmesine kadar dayanıyor. Yani sadece üretim yapmıyor, sadece entegrasyon ve yazılım imkanı sunmuyor. Aynı zamanda paketleme ve teslimata kadar bütün sorumluluğu, bütün tedarik zincirini üretimden teslimata kadar her şeyle Printify burada üstleniyor. Bu şekilde sınırsız büyümeye giden bir yol izleyebilirsiniz. Özellikle daha düşük maliyet yaratmak isteyen, yani stok tutmak istemeyen, herhangi bir taahhüt yapmak istemeyen veya ön yatırım bedelleriyle uğraşmak istemeyen işletmeler için Printify muazzam. Şöyle bir örnek vereyim. Mağazanızda yirmi bin tane ürün var ve yirmi bin farklı tasarım satıyorsunuz. Ancak hiç stoğunuz yok. Hiç stok tutmadığınız için de Printify sipariş geldikçe ürünleri hazırlayıp ürünlerin ücretini sizden aldığı için müşteriye de hemen teslimatını yapıyor. Dolayısıyla herhangi bir sınırınız olmadan sınırsız bir ticaret yapabiliyorsunuz. E, dilediğiniz kadar ciro yapın, dilediğiniz kadar satış yapın. Sermayeniz, sermayenizin çok yüksek olması da gerekmiyor. Dolayısıyla Printify burada en çok kullanılan sistemlerin başına geldiğini söyleyebilirim. Promosyon etiketlerini kullanmak. Özellikle Black Friday ve Prime Day'de Prime üyelerine özel Amazon'un gerçekleştirmiş olduğu kampanyalar var. Bu kampanyalara katılım gösterdiğinizde indirim oranınızı minimum yüzde kırk olarak ayarlamanız gerekiyor. Ya ben üründen zaten yüzde yirmi kazanıyorum, yüzde kırk indirim yaparsam zarar ediyorum diyorsanız da zaten işi en başta yanlış yapmışsınız demektir. Ürünü satışa sunduğunuz ilk gün zaten bir tavan fiyat ve taban fiyat politikası uygulamanız gerekiyor. Taban fiyatla tavan fiyat, yani en düşük fiyatla en yüksek fiyat arasında ortalama yüzde ellilik bir fark olmalı ki siz asıl fiyatınız üzerinden yüzde kırk yüzde elli civarında bir indirim yaptığınızda Prime üyelerine, dolayısıyla Amazon yüksek indirim oranından dolayı sizi daha yukarı taşıyacak, müşteriler daha fazla ürününüzü görecek. Bu da daha fazla satış yapacağınız anlamına geliyor.
Reklam stratejilerini yeniden değerlendirin. Çünkü Black Friday ve Prime Day gibi çok popüler günlerde reklamlar çok aşırı rekabet içerisine giriyor ve birçok satıcı reklam kullanıyor. Çok fazla satıcının reklam kullanması demek ilgili anahtar kelimelerde rekabetin çok yüksek olması anlamına gelir. Bu da sizin yüksek reklam ücreti ödemeniz anlamına gelir. Çoğu zaman biz reklamları Black Friday ve Prime Day öncesinde ayarladığımızda gözlemlemeye başlarız ve ilgili kampanya dönemi yaklaştığında reklam veren sayısı arttığı için de bazı anahtar kelimelerde reklam vermeyi düşünmeyebiliriz. Neden? Çünkü çok fazla reklam parası ödememiz gerekir. Dolayısıyla çok fazla reklam ücreti ödediğimiz zaman da bizim reklamımızı etkili bir şekilde kullanmayacağımız anlamına gelir. Bu durumda kampanya dönemlerinde rekabetin daha düşük olduğu anahtar kelimeleri Helium on ile keşfedip manuel bir şekilde reklam vermeye düşünebilirsiniz. Çünkü manuel olarak düşük rekabete reklam verdiğiniz zaman herkes popüler kelimelere yüklendiğinde siz daha az insanın arattırdığı anahtar kelimelerden harici bir trafik alarak popüler günlerde daha fazla satış yapma imkanına sahip olursunuz. Yeniden pazarlama reklamları. Bu çok önemli. Özellikle markanız Amazon'a kayıtlıysa, Brand Registry'e kayıt olduysanız eğer brand bölümünden satıcı panelinizde sadece markaların özel kullanabildiği reklam türlerini Prime Day ve Black Friday'de kullanmanızı tavsiye ederim. Bu çok işe yarar. Neden? Özellikle kampanya döneminde ürününüzü sepetine eklemiş olan müşterilere e-posta gönderimini sağlayabilirsiniz Amazon aracılığıyla. Amazon bir mesaj gönderir, der ki işte geçen hafta sepetinize eklemiş olduğunuz Tuer'in bu ürünü şu an yüzde kırk indirimde, almayı düşünebilirsin. Bu şekilde mailler gönderimi yapıyor Amazon ama sadece dikkat edin, marka sahiplerine bunu yapıyor. Dolayısıyla siz günün sonunda gerçekten ürünleri sepetine ekleyip satın almayı düşünmüş ama fiyattan dolayı ya da herhangi bir sebepten dolayı ürününüzü almamış olan müşteriye yeniden ürün satma imkanına sahip olmuş olabilirsiniz. Aynı zamanda ürün listenizi ziyaret etmiş, listeniz üzerinde bir ila iki dakika arasında zaman geçirmiş olan müşteriye de yeniden Amazon tarafından e-posta göndererek indirim sağlatabilirsiniz. Burada da yine yüzde kırk indirim stratejisini uygulamanızı tavsiye ediyorum. yüzde kırk gerçekten çok iyi bir oran ve gerçekten de ben kendi ürünlerimde test ettiğim için söylüyorum. Satışlarınızı büyük oranda artırıyor. Özellikle kampanya döneminde çok daha fazla artırmış olursunuz. Stok ve lojistik planlamanızı Black Friday ya da Prime Day gibi özel günlerde öncesinde, üç ay öncesinde yapmanız gerekiyor. Bu çok önemli bakın. Neden? Yani nasıl olsa ben uçakla gönderiyorum. Bir haftada Amazon depolarına ürünlerim varış yapıyor. Böyle düşünmeyin. Çünkü e, yoğun sezonlarda Amazon depolarına ürünlerin kabul süresi çok uzuyor. Çok uzadığı için de sizin ürünleriniz Amazon depolarına varsa bile stoklara satışa girmediği için de boşuna vakit kaybetmiş oluyorsunuz. En güzel dönem iki üç ay öncesi. iki üç ay öncesinde geleceği tahmin edeceksiniz ve kampanya döneminde yoğun satış yapacağınız için bu dönemde ürünlerinizi daha erken stoğa koymanız gerekiyor. Amazon'un tavsiyelerinin olduğu bölümde Amazon size bir üründe ne kadar stok eklemeniz gerektiğini zaten öncesinde söylüyor. Yaklaşan kampanya döneminizde stoğunuz beş yüz ise size bin beş yüz yapmanızı tavsiye edebiliyor. Bu tavsiyeleri bakabilirsiniz ve bu tavsiyeye göre de stoklarınızı daha erken zamanda koymanızı tavsiye ederim. Ayrıca stok koyarken de şöyle bir durum da var. Uçakla göndermek maliyetli olduğu için üç ay öncesinde gemiyle stok yenilemesi yaparsanız da lojistik maliyetlerinden tasarruf etmiş olursunuz. E, lojistik konusunda bizim Shipbu'yu kullanabilirsiniz. Shipbu nokta com aşağıda web adresini görüyorsunuz. Shipbu hem Türkiye'de hem de Çin'de fark etmiyor. Fabrika neredeyse o fabrikadan ürünleri pick up yapıyor, alıyor. Daha sonra Amazon depolarına kadar hangi ülkede olursa olsun kapıya kadar gümrük işlemleri dahil teslim ediyor. Size özel paketleme, etiketleme, ürün birleştirme her şeyi sizin adınıza gerçekleştirmiş oluyor. Shipbu'yu kullanabilirsiniz. Black Friday ve Prime Day gibi popüler günlerde çok fazla sipariş alacağınız için bu müşterilerin yorum yapma ihtimalini artırmanız gerekiyor. Sonraki dönemlerde de sürdürülebilir bir şekilde satış yapmak için. Ne yapacaksınız? Ekranda yine aşağıda adresini yazıyorum. Sellerboard nokta com kullanabilirsiniz. Sellerboard'la Amazon mağazanızı birleştirdiğiniz zaman, bağladığınızda sipariş veren müşteriler ürünleri teslim aldığında Sellerboard müşterilerinize otomatik olarak Amazon tarafından e-posta gönderilmesini sağlar. Bu sayede Amazon müşteriye sorar. Ürünlerinizi aldınız, memnun musunuz? Deneyimlerinizi bizimle paylaşır mısınız diye. Bu şekilde de yorum yapılma ihtimalini artırmış olursunuz ve kampanya döneminden sonraki dönemde de kampanya dönemini bir büyüme, ivme dönemi olarak kullanır. Daha sonraki dönemlerde de satışlarınız hızlı bir şekilde artmış olur. Eğer hiç Amazon'da satış yapmayı bilmiyorsanız da benim bir başlangıç eğitimim var. E, bu videonun altına yorumlar bölümüne kampanya dönemine nasıl hazırlandığınızı, neler yaptığınızı, ne tür ürünler satmayı planladığınızı detaylı bir şekilde, yaratıcı bir şekilde yazarsanız eğer ben size YouTube'da bildirim olarak ücretsiz olarak eğitimi size ulaştırmasını sağlayacağım. Tek yapmanız gereken aşağı yorumlar bölümüne yazmak, bu videoyu da bir arkadaşınızla paylaşmak. Evet, çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.